Uyarsa.
Tabii.
Ee, kamera buradan çünkü güzel, açısı güzel. Buradan e, akademiden bir isim çağıralım yanımıza. Onunla muhabbet edelim, gönderelim, otursun. O şekilde de yapabiliriz.
Ama çok uzun sürer.
Ama çok kişi şu an.
Ya bence de.
Ha, tek tek
Ee, çok uzun.
Kanka e, bu setup mobil.
gezelim mi diyorsun? Evet.
Sabit değil. İstediğin gibi dolanabilirsin.
O alışık değil şimdi bilgisayar başına adam
Alışık değil büyük ihtimal
Ee,
baksana
bilgisayar başına.
Setup gider de ben yürüyemiyorum kanka.
otura otura.
Ben yoruluyorum ya.
kamerayı tutun oğlum, bırak kamerayı tut.
Tamam.
Bence oyuna geçelim.
Kamil.
Bence de yavaş. Oyun sırasında tanıtırız.
Yo bence yapalım. Hadi ufak böyle gezelim.
Peki. Peki.
O zaman hadi gelin abi.
Hadi
Aynen.
Gel. Kemal gel abi.
Hadi bakalım.
Gezelim.
Aynen geç abi.
Gel.
Telefone misali çağrı.
Ben bir chatimi alayım yanıma.
Gel. Gelin abi. Şuradan şuradan geçebilecek misin Mustafa?
Tabii ki de.
Şöyle güzel bir parkurumuz var. Önce şurayı şöyle bir alabilir misin ya? Şöyle baştan, şöyle bulunduğun yerden.
Beni de şey yaparsan.
Şöyle bir alalım abi.
İsimler zaten şöyle bir tanıdık isimler. Emre'yi zaten uzun zamandır arkadaşlar görmüyorsunuz.
Merhaba.
Kendisini Nono'dan zor getirdik. Acarkent'e. Aynen bir şey getirdik öyle. Sülegi, Nigar, Alper, Süha yine.
Alp var. Kare.
Ya Süha senin oğlum tanıttık ya az önce ya. Burada Aybars Bey. Elgin'ini görüyorsunuz. Eren Hanım. Burada görüyorsunuz. Şöyle devam edelim efendim.
Niye herkes?
Bir selam verin. Niye böyle bir ses? Hepiniz yayında aslan kesiliyorsunuz böyle. Şimdi ne oldu lan? Online'a gelince böyle mi oldu herkes?
Aynen.
beş sıfır dört burada tanıyanlar var. Soğanımı.
Hemen şu arkadan şu çocuğa bir zoomlayalım abi. Evet.
Falcon'a.
Falcon havuza attım ben bu arada.
Bu adam Sabaton. Sabaton bir kaç?
Dünya rekoru
Kaç?
Sen kaç saat?
bin yüz yirmi dokuz saat yaptım.
Bin...
otuz yapaydın ya.
Niye?
bin yüz doksan iki pardon.
<laughs> Neden?
Neden?
Neden ya?
Gelmedi destek bitti burada.
Şurada e, Kelebek Mert var. Mert'ciğim senden birkaç cümle alalım.
Marco önce sağdaydı. Sola geçti. Abi şu an red line geliyor. Çok dikkatli olması lazım burada.
Burayı döndürelim
A
Smoke'ların atılması gerekiyor.
hocam.
Beautiful Dead P U B G sunumlarından bildiğiniz bir ses arkadaşlar.
Smoke'ların atılması gerekiyor.
Şöyle bir ekibimiz var. Buradan bir selam alalım. Bir.
Ya bak kız orada nasıl tatlı duruyor. Şu ekibi, şu ayıların yanında bir baksana Allah.
Bunlara bak, bir de bunlara bak. Bizde en az yayın açanı, en az.
Bozdular mı?
<laughs> Çok en az. Ama tehlikeliyiz. Bilinsin.
Burada Cem Bey'i
Cem Bey her yerinde dövmeler var. Dövmeleri niye al? Onlar için görünsün diye yaptırıyor.
dövmelerini çek, onlar görünsün diye, aynen öyle.
Tek, tek e, artısı.
Aynen öyle.
Bugün tangayla gelecekti. Dövmem kalça yaptırmışken.
Kimde kimde?
Onu göstermeye onunla geliyordu. Ben dedim ne yapıyorum?
Sağ lopa sol lopa ayrı dövmeler yaptırmış kendisi.
<laughs> Şurada Killayda Hanım var. Ee, kendisinin nickname'inden de anlayacağınız üzere.
Gecelerden bildiğiniz bir yayıncı.
Evet.
Gece, hep ben böyle yayını kapatırken gece yayında oluyor gene.
Kepenk kapatanlardan.
Tabi tabi tam.
Evet.
Senden acaba oradan bir feyz almış olma durumu olabilir mi?
Estağfurullah. Ben de gece yapmayı seviyorum.
Yoksa sen mi İlayda'dan çaldın yürüttün o gece?
Ah, oh, oh no.
He. Ya burası, burası zaten buraya anlatmaya gerek yok.
Burası burası yaşanmalı.
Burada ayısı.
<laughs>
Angalar sana!
Oğlum hasta mısınız lan?
Hastayım. Hastayım amına.
Ya bir saat saat basıyorsunuz lan, hasta mısınız?
Ee, Elindekini bırak, elindekini bırak, elindekini bırak.
Bir şey söyleyeceğim.
Burada
Mete buraya oturmuş ama böyle bir yapılanma yok değil mi?
A- aynen bak bir rahatsız.
Ben nereye düştüm?
Ya bu adama bir şey diyeceğim.
Hadi hadi.
Bak şunu açıklamam lazım.
Şey diyeceğim, yayın öncesi öyle demiyordun ama.
Jrokez ikide bir adamı darlıyor. Diyor ki abi sen şu oyunu bitirdin mi? Bunu bitir. Ya Jrokez bu oyunları oynadı zaten. Boş boş soru soruyor adama.
Bir şey diyeceğim, muhabbet iyi değil miydi?
Abi bunu bak.
En son Witcher üç sordum lan, kitabını bile okudum Witcher üçün.
Bak gerçekten bunlara çok takılma. Bunlar trollüne taşlandı, onu söyleyeyim yani.
Yok abi vallahi bizde yok. Biz troll sevmeyiz abi. Bizde yok, bizde yok. Bizde yok.
Burada hastalar hastası mafimiz var.
Böyle bir model var.
Bu model de değişik bir model.
Şu tipe bir kes ya. Böyle bir tip var elimizde bir de.
Mafi'yi belki de ilk kez görüyor insanlar şu anda. Öyle bir mod yani. Yavaştan oyunumuza geçelim mi arkadaşlar?
Şurada Funky'yi de bir görelim.
Funky nerede Funky?
Funky'yi de görelim.
Babacı. Funky.
Funky Bey.
Babacı.
Babacım.
Babacı. Babacı. Babacı.
Oy. Baba şunu bir boynumdaki chain. Babacım be.
Chainlere bak be. Chainlere bak be.
Beni çekmeyin kanka.
Çekmeyelim mi kanka? Bugün değil mi kanka?
Bugün, o gün bugün değil kanka.
<laughs> Tamam kanka.
Başka güne seninle sözleşelim.
Sen ne içiyorsun kanka? Soda.
Soda.
Soda su.
Soda içiyorum.
Soda su.
Soda su kombosu yapıyor.
Soda su. Kombosu yapıyor. Soda su. Ha, okey.
Su kafa yaptı hafiften kanka.
Anladım. Sen yarım saate sendeyiz o zaman.
Kend... Tabii tabii kendime gelme
Tamam.
Şöyle şu arkadaşlara bir söz verelim.
aşamasındayım.
Ay varsa.
Yayını izliyorduk da.
Rahatsız ettik, kusura bakma.
Kusura bakma vallahi bir derde soktuysak eğer.
Kaç izleniyor?
Baba bu adam istese kafayı bulmuş.
Kaç şu an? Kaç?
Sabahtan beri sonra kaç izlen...
O tam istatistikçi oğlum.
Dedim daha yayın açmadık ya, ne izlenmesi.
Bakayım ben şöyle bir. otuz üç.
Harbi mi?
otuz üç bin.
Kurtarır mısın?
Okey midir?
Kurtarır, yeter.
Yeter. Okey.
Kafi Oradan bir
otuz üç bin arkadaşlar. Şimdi onlar otuz üçe alışık. <laughs> O otuz üçe alışık, <laughs> alışık oldu.
partnerliği var dedim daha yani.
Okey. E hadi yavaştan vampir Efe'cim.
Güzel şaka.
Harbiden ya.
Sana bir şey diyecektim de.